Merhaba Teknolog seyircileri, ben Bedirhan. Bu videomda tarih boyunca gelmiş geçmiş en fazla satış adetine ulaşmış on telefonu inceleyeceğiz. Dilerseniz videoya geçelim. onuncu sıradaki telefonumuz iPhone yedi, yedi Plus. Bu telefonlar iki bin on altı yılında tanıtıldı. Bir önceki iPhone yani iPhone altıdan en büyük tasarımsal farkı kulaklık girişinin olmamasıydı. Çok konuşulmuş, çok tartışılmıştı. Ama yetmiş sekiz milyonu aşan satış adeti bu konuşmaları, bu tartışmaların biraz yersiz olduğunu gösterdi. Gelelim dokuzuncu sıradaki Android yüklü gelen telefonumuza. Bu telefon aynı zamanda listemizdeki tek Android yüklü telefon konumunda. Telefonumuzun ismi Samsung Galaxy S dört. iki bin on üç yılında tanıtılan bu telefon ilk iki ayında yirmi, ilk altı ayında kırk, toplamda seksen milyondan fazla sattı ve dünyanın en fazla satan Android telefonu. Sıradaki telefonumuz Nokia'nın on iki seksen modeli. Bu model iki bin on yılında kullanıcılarla buluştu. F M radyo, konuşan çalar saat, M P üç zil sesleri, takvim, el feneri, üç buçuk milimetrelik jack gibi özellikleri bünyesine taşıyan bu telefon yüz milyondan fazla sattı. yedinci sıradaki telefonumuz iki bin üç yılında çıkan ve geçtiğimiz sene tasarımından ilham alınarak katlanabilen ekranlı yeni bir modeli duyurulan Motorola'nın geliştirdiği Motorola Razr V üç modeli, ekrana kapandığında dahi bizi farklı bir ekranla karşılayan Motorola Razr yüz otuz milyon satış adetine ulaşıp en çok satan kapaklı telefon olma unvanını elinde taşıyor. altıncı sıradaki telefonumuz ise sağlamlığı ile bilinen Nokia'nın geliştirdiği otuz üç on modeli. iki bin yılında çıkan bu telefon içinde hesap makinesi, kronometre ve Snake iki gibi efsane oyunlar bulunduruyordu. Bu telefon yüz otuz altı milyon sattı. beşinci sırada ise iki bin üç yılında çıkan yine Nokia'nın geliştirdiği altmış altı çift sıfır modeli bulunuyor. V G A kameraya sahip olan bu modelde bellek kartı yuvası, Bluetooth, müzik ve video oynatıcısı gibi teknolojiler bulunuyordu. Telefon yüz elli milyonluk bir satış rakamına ulaştı. Dördüncü sırada yine Nokia'dan bir telefon var. Bu telefonun adı otuz iki on. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan bu telefon için büyük bir reklam pazarlaması yapıldı. iki haftalık bir batarya ömrü sunan bu telefonun dahili bir anteni vardı. Bu telefon yüz altmış milyon sattı. Üçüncü sırada Nokia'nın yüz beş modeli var. Bu şık ve ödüllü telefon bizlere olağanüstü bir batarya performansı sunuyor. Dokunsal ada tuşları barındıran bu telefon iki yüz milyon adet satış rakamına ulaştı. İkinci telefon ise iPhone altı, iPhone altı Plus. iki bin on dört yılında çıkan bu telefon çıktıktan üç ay sonra yetmiş bir milyondan fazla satış adetine ulaştı. Toplamda ise iki yüz yirmi dört milyon sattı. Ve tarihin en çok satan telefonu ise Nokia'nın on bir çift sıfır modeliydi. iki bin üç yılında çıkan bu telefon ucuzluğu ile dikkat çekti. Toz geçirmeyen bu telefon ilk kez telefon kullanacaklar için tasarlandı. Bu yüzden de çok basit bir kullanımı vardı. İçinde üç dahili oyun bulunduran bu telefon resimli mesajlaşmaya da izin veriyordu. iki yüz elli milyonluk satış adetine ulaştı.
Peki siz bu videodaki hangi telefonu ya da telefonları kullandınız? Yorum olarak belirtebilirsiniz. Aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmişseniz zaten aşağıdaki beğen butonuna tıklamışsınızdır. Kanalımda görmek istediğiniz içerikleri yorum olarak bırakın. Hoşça kalın, esen kalın.